Yerlerinize marş marş.
Tarihe silinmez izler bırakarak aziz milletimizin kaderini derinden etkileyen 107 yıl önce birlik ve beraberliğimiz için vatan topraklarının bağımsızlığı, bayrağımızın göklerde nazlı nazlı dalgalanması, ezanımızın semalarda sonsuza kadar yankılanması için şehadet şerbetini içen şehitlerimizi milletçe minnet, rahmet ve saygıyla anıyor, Şehitler Günü'nü idrak etmenin onur ve gururunu yaşıyoruz. Aziz şehitlerimizin kanlarıyla suladıkları ve bizlere emanet ettikleri bu toprakları bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da muhafaza etmek en kutsal görevimizdir. Bizlere bu büyük zaferin gururunu yaşatan şehitlerimizi asla unutmadan, birlik ve beraberliğimizin ehemmiyetini idrak ederek yeni nesillere bu bilinci aktarmayı bir borç bilmeliyiz.
Ses. Tamam.
Burada bir tane daha kaldı ama.
سبيل الله أموات. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص.
على الوهاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Duamızı sana arz ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi.